Herkese merhaba.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Benim benim adım Kıvanç.
Benim adım İsmet.
Benim adım Çağan.
Evet, muhteşem üçlüyüz ve bugün sizlere
Zombi beyin oynayacağız.
Yes, zombi ne? Beyin mi?
Evet.
Yes, ondan
Zombi Tsunami.
Evet.
Zombi Tsunami.
<laughs> Çünkü beyin var içinde.
Her neyse işte. Yemin ediyorum muhteşem, hoş bir oyun olduğunu bilmiyorum.
Zombilerin. Yiyoruz diye.
Hiçbir şey bilmiyoruz, değil mi? Bu Çağan'ın oynadığı bir oyun. Bakalım
Zombiler beyin sever değil mi?
neyi sever?
Hı, beyin.
Beyin seviyor. Olabilir. Zombiler beyin sever. Peki bakalım nasıl bir oyunmuş? Hep beraber izleyelim. Hadi başla bakalım.
Bu zamanı gösteriyor.
Neyi? Bu arada oturuş şeklimizi bir görseniz <laughs> boylarına yetişebilmek için.
Hayır.
Evet, atla. Evet, paralar gelsin paralar. Bu ne? Oo. Oo! Lan koca arabayı yiyecek.
Araba yemiyor, takılıyor.
Ya. Öyle mi?
Allah.
Aa, düştü. Yeniden mi başladık?
Beş tane oldu. Arabayı yiyebilir artık.
Beşi de biz miyiz şimdi?
Hı hı.
İyi. Beş kişi.
Dur.
Dondu.
Ya kuş gelseydi keşke ya.
Evet.
Bir taneyle nasıl yenerim?
Yeniden başladık. Oğlum bana değil. Çocuklar oyna. <laughs> Ekrana oyna. Evet. Yeniden başlıyoruz. Bakalım başarabilecek mi? Nereye kadar gidebilecek?
Arabayı yeseydin niye zıpladı?
Arabayı yiyebiliyor mu?
Hı hı. Ya Can niye zıplıyor?
Arabayı...
Niye yemiyor?
Çağan arabayı da yiyebiliyormuşsun.
Ama yemem.
Atla. Bir daha. Aa, yetişemedi. Bir de biz mi denesek?
Olan beyin çıkıyor ikide bir.
O tek kişi olduk. Başladık.
Tek kişiyle arabada takılıyoruz.
Gidiyor. Takılma var mı öyle?
Ha.
Hop!
Çok yakından şey yapıyor.
Aa, bu sefer kuş artık o kadar düşüyor ki. Kanat taktılar diyecektim. Oo. Yine düşecek bence.
Zıpla.
Yine düşecek. Düşmedi be. Yeşil ve... Aa, o ne? Para...
Baba.
Bomba! Bum, vallahi gitti. Hop! Oğlum niye zıplamadı? Aa sen... Oğlum Allah! Bomba yine. Atla. Oo, gittin. Allah'ım iki kişi kaldı. İki kişi mi? Bir kişi mi var orada?
Hı, iki.
Zamanla atla!
Zaman ne be?
Sıra bende.
Ver bakalım sıra abi de. Bakalım Kıvanç başarabilecek mi? Tuşları kontrol ediyor.
Ölür. Ölür diyelim.
Tuşları kontrol ediyor. Ve başarılı bence, çözdü. Oyunu çözdü. Oh!
Ham etti. Hani arabaları yeme vardı? Yoktu herhalde.
Ama şu an iki kişiyim, dört araba.
Ha.
Dört kişi lazım.
Oo. Oo. Başarılı. Çok iyi. Paralar gelsin. Of. Çok iyi gidiyor. Mayın. Mayını da geçtik. Ve bitiş mi bu? Oo, bitmi? Daha mı var? Oo, deprem oluyor. Oo. Aman tanrım. Çağan ne diyorsun bu işe?
Bence yapamaz.
Yapamaz mı?
Hmm, çünkü gidip
Bence finişe yetişemeyecek mi? Yetişti. Tsunami. Oo, tsunami. Dalgalarla savaşıyoruz. O yok. Dal- dalgalar önüne ne çıksa hepsini yıkıp geçiyor. E, çok iyi. E, böyle biter bu oyun değil mi?
Süresi var ama.
Normale döndük. Ünlem işareti ne anlama geliyor acaba?
O araba geliyor demek.
Ha. Oh, yine atladı. Çağan ne diyorsun bu işe?
bence yapamaz.
Yapamaz.
Hmm.
Yapamazmışsın. Bitiremezmişsin. Finish'e yetişemezmişsin.
Finish yok ki oyunda.
Of, finish yokmuş ki oyunda. E ne yapacağız o zaman? Oh!
Bir kişiyim.
Anam! Wow! O kadar uzağa nasıl atlayabiliyorsun ya?
Basılı tutuyor.
Bomba! Basılı tutacakmışsın Çağan, unutma. Oo, oo, bekle bekle bak şimdi ölecek. Düşmanlar geliyor. Çağan'ın bakışına bak. Ve bu ne?
Görev.
Oo, kocaman oldun. Oğlum nasıl bir şey bu? Uçabiliyor musun sen böyle? Allah. Oo. Anam.
Ya.
Evet. Aa, helikopter. Helikopteri de parçaladık. Arabalar boom ve ne oldu?
Öldü.
Hayır, reklam.
Öldü be.
<laughs> Sev babayı hadi, sev babayı. Baba cici, baba cici. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gıdıklıyorsun beni.
Ne başladı.
Başladık, başladık.
Allah.
Oo, uçarak başladık. Evet, zombimiz bir kız. <laughs>
Allah. Aa.
Çağan ne diyorsun? Zombi bir kız. Sence başarabilecek mi?
Hayır.
Başaramayacak. Demin de başaramayacaktı.
Ama koşabilir.
Oh! Oo, bu ne lan? Aha gitti. Ver bakalım, sıra Çağan'da.
Ama görev yaptı.
Hadi Çağan başar. Çağan bize doğru yaklaş.
Bak ben beyinleri tamamladım.
Evet, hadi bakalım.
Hangisini kazacağım? Niye kazmadın? Oradan para çıkıyordu.
Hmm.
Hmm.
Basılı kalırsan daha yükseğe sıçrıyormuşsun. Devamlı havada kalabiliyormuşsun Çağan. Değil mi?
Hmm.
O yüksekten atlayınca öyle yap. Tamam mı Çağan? Basılı kalacağım. Bak.
Ben çok iyi gittim ha.
Basılı, evet. Aa! Bir kere daha denesin bence. Evet. Unutma Çağan, basılı kalacaksın. Yani öğretseydin keşke.
Basılı kalınca olmuyor.
Niye?
Bak oluyor işte.
Niye olmuyor Çağan Kıvanç?
Orada basılı kalmayacaktı.
Ya nerede basılı kalacaktı?
Ver.
Dur, hata oldu. Yanlış Facebook'a girdim. Bir dakika ver bana. Şuradan eline değil.
Ting.
Heh. Evet.
Sıra bende.
Maalesef olmadı ya. Bir daha denesin ya. Zaten şey yaptı Çağancığım.
Tamam.
Çağan bu sefer yap. Tamam mı? Nerede basılı kalacağını bak, tam oraya yaklaştığın zaman zamanında bas. Zıpla zıpla. Hah, anladın mı? Evet, zıpla. Bir daha zıpla. El, ha, bak, zıpla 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 bir daha zıpla. Tamam, zıpla. Zıpla bir daha. Evet, zıpla zıpla bir daha, zıpla bir daha. Değil mi? Öyle mi yapıyor ya? Zıplayınca bir daha mı zıplayacak? Elini çek, bir daha mı basacak? Kıvanç.
Hayır, basılı tutacaksın.
Basılı tut. Uh. Evet, basılı tut. Unuttun mu oğlum? Çukuru unuttun ya. Hadi.
Basılı tut.
Basıl. Evet, işte bu. Çok iyi. Çok... Basılı tut be ya.
Ve kardeşim ya. Los Angeles. Ya niye bombaya uçuyorsun? Niye hepsini yemedin? Niye orada zıplıyorsun? Ay! Atlam niye atlıyor? Yiyebilirdin. Bu da kayar zıpla.
Atla, zıpla zıpla zıpla. Ne oldu lan?
Öldü.
Öldün.
Ver sıra.
Ver sıra abi de. Niye öyle yaptın, zıplayamadın?
Parayı.
Nasıl zıplıyorsun? Bak bakayım şunun eline bak. Zıplarken eline bak bakayım nasıl zıplıyor. Evet. Gelsin paralar. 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 Hamet onu. Of. Zıpla. Zıpla. Ben zıpla desem de ben demesem de zaten o gerekeni yapıyor. Burada ölecek. Hayır, ölmedi ya. Oh. Yani yaşın avantajını kullanıyor değil mi Çağan? Çağancığım, sence Kıvanç abinin yaşının avantajını kullanıyor bence. Parmakları daha uzun. Ondan mı kazanıyor acaba?
Ana,
He?
Alakası yok.
Nereye gidiyorsun?
şey
Su mu içeceksin? Hadi git. Dikkatli ol. Evet.
Oh, ölmedim. Galiba korktu. Onun için
Hmm. Çağan su içmeye gitti.
Ninja.
Vallahi Çağan var ya, oo, az değil vallahi. Değil mi Kıvanç?
Hı hı.
<sighs> Kayda getirene kadar canımız çıktı beyefendi.
Bak bak. Ninja oldu.
Ninja mı?
Hmm.
Kılık mı değiştirdin?
Hı hı. Kendisi tuş şey aldım.
Hmm. Birazdan köpek balığını da oynayalım ya.
Tamam.
O da çok eğlenceli, zevkli bir şeye benziyor.
Hayır.
Aa, düştüm.
Düşmedim, ölmedim. Şunu yiyelim de.
Çağan sen mi geldin? Çağan gelmiş. Gel bakalım.
Gelmiş.
Suyumu içtim, bunu aldım.
Kendine gofret mi aldın? Obur seni.
Suyumu içtim ben.
Yaklaş bize, yaklaş. Kameraya görün.
Oh!
Ne yiyorsun, izleyicilere göster bakayım.
Dokuz, sekiz oldu.
Oo, gofretini yiyor.
Lan!
Enerji mi aldın şimdi sen? Çağan enerjisini aldı, hapı yuttu bu düşmanlar. Değil mi? <laughs> Hepsinin ağzını burnunu dağıtırsın şimdi sen. Bir sürü adam olmuş bunun ya. Çağan, ne diyorsun bu işe? Oo, tsunami yine.
Tsunami.
Önüne ne çıksa hepsini yıkıp geçecek.
Ve ve çukurdan geçiyor.
Çok iyi ya. Çukurdan da geçiyor, hiçbir şey olmuyor vallahi. O uçak bile gitti. Anam. <clears throat>
Hmm, acaba kaç olduk? On dokuz. Şimdi yarısı.
on dokuz. Yediklerin hepsi, ısırdıkların hep sana mı katılıyor?
Yirmi, evet.
Aa, düştü. Bir, oo, kaç kişi düştü ya? Oo, önüne ne çıksa bitiriyor. Yol bile taşımıyor artık sizi. Görüyor musun Çağan? Yol bile taşımıyor onları. Aha, aha.
Sekiz oldu.
Taşıyor.
Düşüyordu ya, düşüyordu. Oo, kaç kişi patlayacak? Patladı yine. Kaç kişi? sekiz kişi kaldı. Hop, hop.
Çok zor.
Oo, çok zor. Gerçekten zor. Anam kaç kişi? <laughs> İki kişi kaldı. Oo. Amanın. Amanın gitti. Çağan hazır ol. Çağan sıra sana gelecek. Abi ölüyor. Amanın. Çağan hazır mısın?
Çok ilerledi.
Üç kişi oldu abi, gitti. <laughs> Ay. Ya yemin ederim heyecanlıymış ha. Ver bakalım.
Dur, daha bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi.
Hmm. Çağan bitmemiş. Niye bitti diye bize baskı yapıyorsun sen? Ha? Niye baskı yapıyorsun sen? Yerim seni. Süper Mario.
Süper Mario.
Seni de yerim ha. Gel seni de yiyeyim. Oğlum ben çok farklı, acayip oturmuşum böyle, ne ya, sizin boyunuza yetişeyim diye çok bücürük kaldım.
İşte devam.
Komik oldum bakın.
Los Angeles.
Kameradayım. Komik.
Ben bakamıyorum.
<laughs> Sen de olsana Çağan, bak ben böyleyim bak.
E ne yapayım?
<laughs>
Çağan, bir sürü görev topladım bakın.
Kıvanç. Oo, çok iyiymiş.
Aa, görev tamamlandı.
Köpek balığını da oynayalım mı ya?
Evet.
Çağan oynayalım mı?
Ama
Tam bir oyun daha oynasın Çağan.
Al bakalım.
Zombi oynasın. Biz de komik olalım biraz.
Bir sürü beyin aldım bak.
Evet. Çağan, Kıvanç.
Hı.
Kameraya bak.
Deli.
<laughs> Babaya deli denmez.
Çok komik görünüyorum. Çağan önüne bak sen, zombileri yen. Şey zombi kazan.
Ölüyorum.
Yo bu sefer iyi gidiyor sanki. beş kişi var. Oo beş kişi toplamış. Atla, zıpla.
Atla.
Zıpla bir daha zıpla.
Zıpla.
Oo.
Ye şunu.
Hızlan hızlan.
Ye, yiyebilirsin onu.
Zıpla. Onu yiyebilirmişsin. Neden yemedin?
Bunu da yiyebilirsin.
Ye onu.
He.
Evet.
Aa, zıpla.
Zıpla.
Basılı tutacağım.
Paraları topla, bana lazım, para lazım.
Basılı tutacağım.
Zıpla. Oo beş kişi.
Ya niye zıplıyorsun?
Lan dokuz kişi oldun.
Ya niye şey yaptın?
Lan oğlum zıplamana gerek yok arabaların üstünden. Zıpla zıpla zıpla. Niye öyle yaptın zıplamayı? Allah hepsi gitti, zıpla. İki kişi kaldın. Oğlum dikkatli ol.
Zıpla!
Zıpla kal.
Zıpla!
Zıpla bir daha. Gitti. Sıfır kaldı. Bitti. Game over. Game over.
Game.
Bring on down. Çağan.
Niye ben yeni başladı? Asır belim ağrıdı baba.
Vallahi ben ne yapayım oğlum? Yerde oturuyorum vallahi. Çok komik bir oturuşum var benim ya. Evet. Yeniden Çağan başladı oyuna. Ve şu anda zombiler insanları yiyor. Ne yapıyor ya?
Bir onun takıma çeviriyor.
Evet, onu da zombi yapıyorsun. Kendi takımını alıyorsun değil mi? Sen beni de ısırır kesin, beni de zombi yaparsın. Sen zombi olsan bizi ısırır mıydın? Isırırmış lan. Oğlum tor Oğlum torpil geçmez miydin?
Zıplama zıplama. Ya niye zıplıyorsun?
Çağan torpil geçmez miydin bize?
Hmm.
Oğlum bizi ısırma lan. Bizi...
Sırırdım zombi.
Ha? Zombi olsan ısıracak mısın yani bizi?
Hmm.
Eyvah eyvah, duydun mu? Zombi olsa ısıracakmış bizi.
Çünkü zombiler herkesi ısırır.
Öldü.
Ne?
Ölmedi.
Çabuk zıpla. Devam et, hızlan hızlan hızlan. Oo balon balon oldun.
Balon.
Hızlan hızlan. Hızlanabiliyor mu peki Kıvanç?
Hayır.
Oğlum önüne çıkan tüm bombalara çarptın ya.
Öldü.
Ama çoklandım.
Ne yaptın?
Çok oldum.
Şok mu olmuş?
Çok çok.
Çöp mü?
Çok.
Ha tok.
Çok çok.
Ha çok. E ben deminden beri çok diyorum zaten.
Ee, çok diyorsun. Kop diyorsun.
Kop dedim işte ben de.
Kop diyorsun işte.
Oğlum kop dedim zaten.
Çok çok.
Ha çok. Çağan çok dememiz gerekiyormuş.
Tamam bitti bitti hadi.
Hadi şu şeyi oynayalım.
Başlayalım.
Köpek balığını da oynayalım mı? Videoyu bitireceğiz çünkü. Hadi abisi köpek balığını aç.
Al o zaman. Al o zaman son oyunu ben.
Hayır bizi izle ama biz sen biz seni izledik. Hayır. Çağan videoyu terk edemezsin ama. Hayır konuşmayız değil mi?
Evet.
Küseriz. Biz sensiz ne yaparız burada videoda?
Allah.
Korkarız biz hem köpek balıklarından. Hadi gelir misin?
Köpek balıkları mı?
Ah yılan! Yılanı açtı. Çağan gel gel senin sevdiğin.
Öldürdüm. Heh, yedim.
Çağan gel gel senin sevdiğin. Otur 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 otur. Çağan da oynayacak bunu. Çağan geçen çok güzel oynadı.
Tamam.
Yaklaş Çağan bize. Beni sev Çağan. Hey. Yaklaş da beni sev. Komik olalım.
Hmm. Allah. Baba donuyor, ne yapayım?
<laughs>
Bak çok donuyor.
Ne yapıyor?
Tırtır donuyor.
Oğlum dolap bozuk. Ne yapalım? Donuyor işte. Donduruyor her şeyi.
Bak.
Niye donuyor bu?
Ay yedim.
Tırtır donuyor.
Ye onu ye. Aa, üf, dikkat et. Lan gittin lan. Ver Çağan'da sıra.
E ama donuyor ya.
Çağan'da sıra.
Donuyor.
Çağancığım.
Tırtır donuyor.
He bunda donmuyor. Onun için ben bunu açtım. Şimdi başladı.
Aha. Üf, kocaman. Allah'ım ne şans. Lan kocaman. Anam anam sana var ya kulağını çınlatmıştır yemin ediyorum. Dikkat et kimseye çarpma. Sana çarpsınlar. Aman sana çarpsınlar.
Ben dev kadar olmuştum. Sonra öldüm.
Sana çarpsınlar. Değmez. Dikkat et seni tuzağa düşürebilirler değil mi Çağan? Çağan yaklaş bize, kamerada görünmüyorsun.
Aa.
Çok eğilme öyle Çağan. Bak ne güzel keyif yapıyor Çağan.
Hı.
Allah'ım çok büyük oldun. Kocaman oldun. Sen böyle büyük kocaman yılan olmuş muydun Çağan? Oynarken? Hı?
Küçülüyordum.
Ama ölmüştüm.
Evet ben de. Ben de oynadım. Ben...
Kafamı biraz büyütmüştüm yılan oyununda değil mi baba?
Evet dikkat et dikkat et. Anam. E, al, ye, dikkat et. Dur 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 dur. O küçük seni yiyebilir. Dur o küçük sana çarpacak. Bak evet. Oo. Çok iyi. O. Aman dikkat et Kıvanç. O var ya o o küçük ne ne diyorlar buna? Sardın onu bak sen. Dikkat et Kıvanç. Bak sen o küçücük şeyle uğraşıyorsun. Bırak onu. Çağan bırak Kıvanç bırak onu.
Niye?
Bak öleceksin. Aha ölmedin lan.
Öldüm.
Ölmedi lan. Ölmedi.
Çünkü o kaşınıyor.
<laughs> Sana çarpabilirler. Biraz şey yap. Yuvarlak daire çizip öyle oyna. Bir daire çiz. Sana çarpsınlar. Düz kuyruk olma. Sana çarpanları görmezsin sonra. Dikkatli ol. Aman tanrım çok iyi gidiyor. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Çarpacak sana bu. Ah çarpmadı ya. Kız dikkat. Anam. Çok heyecanlıyız değil mi Çağan? Çağan hiç heyecanlı değil. Hiç. Hiç hiç. Hiç heyecanlı değil Çağan.
Aa!
Oğlum.
Oğlum değme. Oğlum yedim seni.
Oh. Ay.
Baba.
Evet işte bu. Sen biliyormuşsun bu oyunu ya. Daha önce oynadın mı sen bunu?
Hı hı.
Hmm.
Hı. Bu kadar bundan beş kat daha büyük oldum, öldüm.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Çağan indir ayağını oğlum.
Allah! Aa! Nereden geçiyorum?
Dikkatli ol, dikkatli ol. Çağan klavyeden aya ayağını çek. Oğlum dik dur. Bak zaten ben oturamıyorum. Hiç rahat değilim.
Bunu da sardım.
Suyumu getireceğim.
Aha onu da al.
Suyumu getireceğim su
Sardım bunu da.
Tamam, stüdyoya su mu getireceksin?
istersen.
Oğlum burada her yerde elektrik var.
Oo, hepsini yok ettim.
Stüdyoya su getirme ya. Her yer elektrik burada.
Allah!
Uuu Kıvanç çok iyi gidiyorsun.
Ben bundan daha büyük oldum baba.
Oldun mu? Evet işte bu. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok video gelsin istiyorsanız lütfen abone olun, like atın çocuklar. Değil mi?
Hı hı.
Bugün enerjimiz süper, değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü muhteşem üçlü bir araya geldi. Değil mi?
Hı hı.
Geçen Çağan yolda bana yürüyüşte anlatıyor. Baba, bu köpekler çok büyüyor değil mi?
Baba, baba bak kaç kişiyi sardım.
Dikkat, dikkat. Oo evet. Kazan, ah bak o sana çarpmış maynuk.
Bak şurada biri ölmüş.
Nasıl yapacaksın şimdi? Bunlar senin için ne yapacak şimdi? Bunlar ya biz de riske giriyoruz ama sardıkça sanki, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bak o kendi başına şey yapıyor. Sen dikkat et. Dikkat et.
Daha küçültmeye çalışıyorum.
Bak seni tuzağa düşürmeye çalışıyor biliyor musun? Kıvanç.
Ben düşürdüm.
Seni tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Bak kafamı buradan çıkartacağım, böyle bir, hiçbir şey yapamaz. Ama diğerleri yer.
Hmm. Çağan çabuk gel. İki kişiyi sardık.
Rehin altına aldım.
Dikkat et Çağan. Oo Çağan. Vallahi hepimiz havaya uçarız. Hayır hayır. Getir getir bana.
Karantina altına aldım.
Ver bana, ben tutarım suyu.
Biri öldü.
Evet. Dikkat et Kıvanç bak. Vallahi.
Ya yarı kapatmış.
Gel.
Allah!
Evet işte bu.
Yes!
Muhteşem. Fevkalade gel yaklaş çaça. Aferin lan Kıvanç. Kocaman oldun ha. Çağan. Evet işte bu. Oğlum sen nasıl bir oyuncusun? Nasıl bir refleks var sende? Oo, bakalım ne kadar dayanabilecek. Çağan şu anda Kıvanç abinin rekorunu kırıyor. Of! Of! Uf! Oğlum milimlik kurtuldun ha. Oğlum milimlik kurtuldun lan. Oğlum çok iyi gidiyorsun lan. Ben yapamam bu kadar ha.
Esar.
Allah'ım. Oğlum kaç kişiyi saracaksın lan? Üç kişiyi sardın.
Haydi bakalım.
Oo. Hadi bakalım. Bek göbek atalım. Biliyor musun Çağan sen bu şarkıyı? Yaklaş bize. Beni sev.
Vay, bak kaç kişiyi sardım.
Oğlum çarpacaksın.
Görüyor musun kaç kişiyi sardım?
Bu arada elimi yere koymaktan var ya.
Baba bak kaç kişiyi sardım.
Evet. Aha birine çarp lan, öteki yiyor, öteki yiyor, canavarız.
Yesin zaten.
Yesin zaten. Doğru zaten sonuçta sen de onu yiyeceksin.
Yesin.
Dur oğlum.
Hmm.
Dur oğlum, elini koyma ağzıma.
Yememiş.
Çünkü onu yemeye kalkışsa biliyor. Bak hepsi dönüyor ekran. Aha biri daha gitti. Aha ikincisi daha gitti. Oğlum çok iyi oynuyorsun lan. Hayır.
Aa!
Oğlum sen var ya bir bu şey yapsan bayram edecek millet. Çağan bir dakika kafanı çek.
Adam artık bak ne yapıyor.
Oğlum bak ne yapıyor lan. Oğlum çok manyak bir şey oldu lan. İlk defa birini saranı gördüm. Lan çarpacaksın Allah'ım. O mavi seni yerse var ya senin ağzı. Lan Kıvanç. Lan izle izle Çağan, beni değil ekrandan izle.
Aa!
Oo manyaksın sen.
Bir kişi daha yok oldu.
Oğlum nasıl bir başarıdır bu ya.
<laughs>
Wow. Dikkat et. Var ya gidip böyle hannik mannik birine vurulu şey yap çarparsan ne üzülürüm ha. Bari bizi büyük yesin. Aha o da gidiyordu. Yok. Oğlum çok heyecanlandım ha. Aha onu da sardın. Aha o da gitti. O da gitti.
O da gitti.
Yolcu Abbas. Yolcu Abbas bağlasan durmaz. Gitti. Gitti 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 gitti. Gitti. Ona hiç şey yapmasan da o zaten çarpar. Bak ona fazla yaklaşma abi. Bak ortadakine fazla yaklaşma.
Aa!
Bırak. O zaten çarpacak.
Öleceğim. Aa!
Abi yapma.
Tamam ben gidiyorum. Ah öldü.
Abi ha öteki öldü. Öteki öldü.
Tamam öldü.
Bak çok tehlikeli abi bak. Strese giriyoruz ya. Çağan değil mi? Of.
Bunu
Abi bırak o saran, bırak o, onlar tuzak kuruyor sana. Büyüklere git. Büyüklere git. Bırak bunu. Yavaş yavaş git. Aha. Abi küçücük çarpacaktı ya sana veya sen ona çarpacaktın ya.
şuna bak.
Oğlum çok heyecanlandım ha bak. Oğlum kocamansın lan.
Bismillah. O yerde yersem ölürüm. Demeyeceğim.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Dikkat et abi bak. O, o küçükleri görüyorsun değil mi? Bak o küçük minnacık böyle kurt gibi. Zaten biz kurduz değil mi ya Çağan? Kurt değil mi?
Allah!
Abi sakın ölme ya.
Öleceğim büyük ihtimalle.
Hayır. Hayır daha kocaman olabilirsin. Bak nasıl seni tahrik ediyor şerefsiz. Dur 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 dur. Hey dostum, yol ver bize. Bize yol ver. <laughs> Oo, lan tren olmuşuz biz resmen. Oha, resmen tren olmuşuz değil mi Çağan? Evet. Vallahi tren olmuş. Aha, üç kişiyi almışız. Dört kişi.
Dört kişi. Çağan bebek öpüyor beni. Öp bakalım babayı, öp. Buldun. Aha, biri gitti. Hayır. Allah ne diyeyim sana Kıvanç? Ne yaptın ya? Ne yaptı bu ya?
Ya.
Ne yaptın oğlum ya? Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O zaman telefon.
Hadi vedalaşın bakalım, hadi.
Bye bye.
Sen de bay bay demeyecek misin Çağan? Seni seven hayranlarına, seni seven çocuklara, hı? Arkadaşlarına bay bay demeyecek misin? Çağan bay bay demiyor. Pardon, kimsiniz? Tanıyor muyum sizi?
Çağ.
<laughs> Çağan hangi Çağan?
Çağ.
Çağan kim? Sen tanıyor musun?
Hayır.
Buradaki çağ.
Nerede ki?
Buradaki.
Nerede ki? Sen tanıyor musun?
Hayır bak.
Ben ooo, telefon hamam gibi olmuş. <laughs> Hamam hamam taşı gibi olmuş.
Hamamdan daha sıcak.
Beni yiyecek misiniz siz? Tamam hadi yemeyin beni hadi. Evet, görüşmek üzere.
Baba telefon.
Bye bye.
Tamam.